Gayet güzel simsiyah oldu gördüğünüz gibi burnu. Bir hamlede. Şöyle tekrar silelim fırçamızı. Şimdi neresini yapacağım diye sorarsanız bence gayet iyi biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi gözlerindeki beyazlıkları yapacağım.
Aylin bir şey söyleyeyim. Bence kulakları, kulaklarını da mavi boyayalım.
Evet.
Kulakları
Onu da yapacağım zaten Meryemciğim. Akılsız değilim. Akılsız da demedin aslında ama yani ben yine önlemimi alayım. Evet ve koluma boya bulaşırdı. Arkadaşlar kolum gayet güzel bir şekilde boyandı ya, ne kadar güzel. Evet, daha çok da elim boyandı. Ben kolumdan şöyle çekip almak suretiyle boyayı çalıştım ama galiba daha beter ettim. Arkadaşlar maalesef. Şöyle.
şöyle aşağıdan bakalım.
Evet, boyamız çıktı. Nihayetinde, sonunda yani çıktı.
Aylin ben böyle bak böyle yapacağım.
Çok güzel, gayet güzel. Şurası azıcık çirkin gözükebilir. Çok özür dilerim. Masam azıcık düzensiz çünkü.
Benim benim de odam biraz düzensiz biraz.
Senin odan değil ki kızım burası. Çıldırtma beni.
Yani benim evimde demek istedim.
Ama demedim neydi? <laughs> Arkadaşlar pardon yani atıştık azıcık. Evet, şu an ben bir de nasıl yapacağımı bilmiyorum bunu. Heh. Şimdi Meryem çekebilirse artık. Bak ben gözlerde çok kötüyüm aslında.
Şu anda yakına yaptım Aylin görünsün diye.
Tamam. Şuralarını şöyle alalım.
Tamam oldu yakın.
Bismillah, güzel gözüküyorum. Tamam, iğrenç gözüküyor. Kabul kabul. Şöyle parmağımla silebilirim hatta daha kurumadan önce. Gayet de güzel yani. Gayet de güzel dediğim şey de yani bu da demiyorum gayet güzel diye. Evet. Nasıl gözüktü arkadaşlar?
Aylin biraz düşük göründü benim için.
Biliyorum. Bana da öyle gözüküyor. Ha, bakın şu an gayet güzel gözüküyor bence.
Evet, şöyle de tutalım. Çekiyorum. Tamam, yeter.
Şimdi şöyle tersine çevireceğim.
Öbür göz yapacak.
Evet. Sanki estetik yapıyoruz burada Meryemciğim. Evet. Öbür göz yapılacak diye başımın etini yeme lütfen.
Tamam.
Yine de öyle yapıyorsun çünkü. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bir boşluk kalmış görünüyor.
Ha, şurada mı? Tamam. Hemen azıcık daha boya lazım. Evet, şimdi azıcık şöyle şöyle yapmam lazım ki çok fazla boya olmasın. Ve Evet arkadaşlar. Şöyle gözüküyor.
Bence güzel yaptı ailen, arkadaşlar, gözü.
Evet, şöyle koyayım düşmemesi için özenle özen gösteriyorum. Özenle özen. Yani ben konuşmayı unutmuş olabilirim yani şu Türkiye'de ben konuşmayı unutmadıysam başka hiç kimse konuşmayı unutmamıştır arkadaşım. Yani bu ne biçim bir şey? Ciddiyim, bu ne ya?
Tamam Aylin, şimdi neye başlayacağız?
Şimdi buradan devam edeceğiz. En korktuğum şey şu kuyruk. Evet ve elim boyandı bile yani anında. Arkadaşlar bu çok kötü oldu yani. Ama gayet güzel yapacağıma inanmak istiyorum. Tekrar beyaz lazım. Kürkü yapacağım çünkü. Arkadaşlar boya o kadar narin ve güzel gözüküyor ki.
Evet, ben de görüyorum.
Görüyorum değil, görüyorum.
Görüyorum.
Arkadaşlar ben bu kıza resmen konuşmayı öğretiyorum. Kötü niyetli demiyorum yavrum.
Bence de güzel.
Evet. Gövdeyi boyuyorum, son anda dönüyorum. Ölümden dönüyorum miniş resmen iki saat. Sonra ama ben bir ameliyatla onu kurtarıyorum. O da şu an. Şu an bir ameliyatta miniş ya resmen. Arkadaşlar eliniz ağırsa bu işe sakın bulaşmayın. Benim küçükken elim acayip ağırdı. Ba ba benim bir tane Barbie bebeğim vardı. Yüzü öcüye döndü resmen. Hiçbir kişi bile onun yüzüne bakamıyor yani. Şu an bile hala o bebeği saklıyorum yani. İnsanlar belki korku kaçar. Düşmanımı korkuturum. Düşmanım yok ki korkutayım arkadaşlar. Bir de o var. <laughs> Ay kürk çok güzel oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Meryem ne diyorsun?
Bence güzel.
İki saattir aynı şey diyor. Bir değişiklik yok. Neden?
Var. Bence çok çok, ben çok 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 güzel diyor.
Tamam, hayatını defetmene gerek yok. Evet şöyle arkadaşlar. Bu sefer gerçekten çok güzel oldu şöyle.
Efsane oldu yani. Bence ben bayıldım yani. Herkes benim gördüğümü görüyor mu demekten başka bir çarem yok benim herhalde. Ne diyorsun Meryem?
Oraya çekiyorum.
Oh diyorsun da onu şey merak et.
Oo, güzel diyor.
He. He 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 he. Şimdi ben bunu nasıl yapacağımı düşünüyorum ya. İki tane şey boyadık biz burada ama yani bakabilirsem o şurası boyanmış bak. Düşünceliyim. Minişi düşünüyorum.
Ama Aylin video şu anda durdu.
Hı. Ee, durmadı video canım benim.
Biliyorum.
Durmadı. Meryem video durdu sandı. Vay anasını vay. Oo, Allah senin cezanı vermesin fırça fırça.
Fırça, fırça.
Kızım sen deli misin?
<laughs>
Bu kız geri zekalı, beni bundan kurtarın. Bu ne ya? Bu ne ya? Hayat değil bu. Hapis. Hapishanedeyim ben şu an herhalde. Evet. Arkadaşlar. İçim daraldı. Ne cıklıyor?
Oo.
Allah beni belamı vermesin.
İyiyim Aylin.
Görüyorum. Miniş öldü şu an. Cenazesindeyiz. Allah ve Allah vefat et.
O saç.
Saça hiçbir şey olmadı. Miniş'in kendisi öldü. Allah rahmet eylesin. Ya Rabbi ya sabır. Bir de şarkı söylüyor arkada. Cinbaz.
Ölme şarkısı öldü ya.
Tövbe tövbe. Allah korusun Meryem.
Ne?
Bunu kulakların içi için kullanacak. Çünkü kulaklar mavi hiç güzel gözükmüyor yani. Normal bir hayvan değil bu.
Evet.
Zaten hayvan değil yani. Miniş o da var ama yani yine de ben önlemimi alayım. Hmm. Evet arkadaşlar, içi hala boyayla dolu ama akmıyor. Boya resmen donmuş, öyle söyleyeyim. Aa arkadaşlar neredeyse mavinin üstüne dökecektim. Ee, evet ne kadar salak olduğumun bir kanıtı. Yani şöyle kapatalım. Şuraya koyalım. Ve ve yani ve ve yok başka bir sözüm. Şöyle.
Aylin video arkadaşlarımız da görsün şu anda elim var.
Yani pardon arkadaşlar, bitince göstereceğim.
Tamam, sizi bekleyelim o zaman arkadaşlar.
Sanki yanındalar Meryem. Sanki yanındalar.
Sen göremiyorsun Aylin. Sadece minik görünüyor şu anda.
Bu bilgiye ihtiyacım yoktu. Evet arkadaşlar, rengini vermiyor. Benim bu zaten bu küçük boyalar acayip dandik bence. Yani on üçünü zaten on üç tane küçük boyam var yani o küçüklerden, o küçük tüplerden. Ve on üçünü üç euroya almama şaşırmamalı. Bayağı dandik bunlar. Evet arkadaşlar, yani sonuç bu.
Bence de.
Bu ne ya? Bunlar bana şaka yapıyor.
Evet, renk bile görmüyor. Şunu dene bir.